Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en iyi vakit geçirebileceğiniz mobil oyunları göstereceğim. Birinci The Walking Dead. İsminden de aşina olduğunuz gibi bunun bir dizisi de var ve oyunu da var. Oyunda normal dizisi gibi hayatta kalma ve zombi oyunu. Şimdi size spoiler vermek istemiyorum. Açıklama kısmında hikayesini yazarım. Yani ilk başta ilk sezon, ondan sonra zaten sarar, oynarsınız. Şu anda görüntüyü ekrana veriyor olmalıyım. Gördüğünüz gibi böyle bir hayatta kalma oyunu ve zombi oyunu. Bu altı sezon sürüyor. altı sezon keyifle oynayabilirsiniz. Ve ikinci oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Gangstar Vegas. Bu bir G T A oyunu gibi, G T A beş gibi ama mobil versiyonu. Mesela marketten görevleri yaparak para kazanıyoruz. Parayla da silahlarımızı alabiliyoruz. Kendimizi upgrade edebiliyoruz. Ben çok oynadım şahsen küçükken. Daha da küçüğüm ama mesela altı yaşında, yedi yaşında çok oynardım. Şimdi on iki yaşındayım. Ee, bildiğiniz G T A beş. Kolay ya. Ben onu ilk kez bitirdim. Tabii size göre değişebilir. Bazı bölümler var ki haşa. İkinci oyunumuza geçelim. Ay, üçüncü oyunumuza. Arkadaşlar bunu anlatmama gerek yok ama yine de söyleyeyim. Üçüncü oyunumuz Minecraft. Beklemiyordunuz değil mi? Minecraft bilmeyenler için söyleyeyim. Açık dünya oyunu, sonu yok. İlk önce hayatta kalmaya çalışıyoruz. Odunlarla kendimize kazma, kürek, balta yapıyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken de madenlere gidiyoruz. Kendimizi upgrade ediyoruz. Kazarak, pişirerek. Ondan sonra End'e gidiyoruz. Orada kendimizi kasıyoruz. Ve en son bölümümüz Ender Dragon bölümü. Hepimiz aşina olduğumuz için hatırlayabiliriz ama ben yine de görüntüsünü vereyim. Gördüğünüz gibi. Oyunun sonunda da Ender Dragon var ve onun yumurtasını kesmeye çalışıyoruz ve kendisini. Orada bir sürü Enderman var. Enderman dediğimde gözleriyle temas kurduğunuzda size saldıran bir canavar türü.
Yani oyunun sonunda Ejder Ender Dragon'un yumurtasını kesip bitiriyoruz. Ondan sonra istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ya da yaratıcı, yaratıcılık <laughs> ne diyorum? Ondan sonra yaratıcılık bölümüne geçebilirsiniz. Game Mode bir açabilirsiniz. Onu da istediğiniz yapabilirsiniz. Kendi şehrinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi dördüncü oyunumuza geçelim. Şu anki oyunumuz Basketbol Arena. Evet. Daha herkes bilmiyor olabilir ama ben söyleyeyim. Basketbol Arena, Arena Basketbol Arena Mosso tarafından yapılmış bir oyundur. Yani Kafa Topu ve Kafa Topu ikinin yapımcısından bir oyun. Yani herkesin severek oynadığını düşünüyorum Kafa Topu'nu. Ve bağımlılık yaptığını da söyleyebilirim açık, net. Ekrana veririm görüntüsünü. Evet. Yani bunda da parası olan kazanıyor, Pay to win oyunu. Böyle diyebilirim. Paranız varsa siz yeniyorsunuz. Yoksa da kasmak zor. Beşinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, beşinci oyunumuz Otobüs Simulator Ultimate. Böyle araba sürmeyi, tır sürmeyi çok seviyorsanız öneririm. Oynamışsınızdır seviyorsanız. Bu oyunda birçok seçenek var. Kendi şirketinizi kuruyorsunuz ve geliştiriyorsunuz. Türkiye map eklenmişti herhalde. Hatırlıyorsam. En son oynadığımda. Bu oyun ile ilgili çok bir bilgim yok. Ablam oynarken izlemiştim sadece. Ekranda görüntüsünü veririm. Öyle bir oyun yani. Açık dünyayı gezmeyi seviyorsanız öneririm. Hemen altıncı oyunumuza geçelim. Evet geldim. altıncı oyunumuz. Evet geldim. altıncı oyunumuz Shadow Fight iki ve üç. Bunları birçoğunuz biliyorsunuzdur. Çocukluğumuzda oynadık. Çok oynadık. Yani Android Oyun Club olmasa şahsen elmas alamazdık. Elmas alamayınca gelişemezdik. Gelişemez, gelişmeyince de bölümlere geçemezdik. Bu da pay to win sayılır ama o kadar değil. Mesela onun elmas hilesini indirebilirsiniz ya da başka bir türlüsünü. Galiba en son onun üçüncü versiyonu çıkmıştı. Şu anda ekran görüntüsünü veriyorum. Siz izleyin. Bilmiyorsanız da.
Ve bonus oyunumuza geçelim. Ve bonus oyunumuz Octodad. Yani çok duysam özür dilerim. Açıklama kısmına veririm oyunların adlarını. Bu oyunda bir ahtapot olarak geliyoruz. Bunun galiba bilgisayar versiyonu da var bildiğim kadarıyla. Ben onu Berkay Akçay'dan izlerdim. Reklam yapmıyorum. Sevdiğim bir kanal. Hala seviyorum. Şu anda ekranda görüntüsünü veririm. Bir baba olarak başlıyoruz ve ilk görevimiz mangal yapmak. Ondan sonra bir sürü görev geliyor. Yani paralı ama Google sağ olsun. Google sayesinde ücretsiz indirebiliriz. Ve bugünlük listemiz bu kadardı. Eğer bu oyunları sevdiyseniz ya da ilginizi çektiyse ne mutlu bana. Daha fazla böyle öneri videosu ve benzeri şeyler isterseniz yedi like çok görmüyoruz ama yine de çok büyük bir aileyiz. Açıklama kısmıma NONOLİVE adresim ve TikTok adresimi bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.